Bir günde ne kadar çok şey yapılır, gelin birlikte izleyelim. Herkesin ayılma şekli farklıdır. Ben Fanta'yla, Deniz kahveyle. Türk Konsolosluğu'nda adli sicil için randevumuz vardı. Onu halledip hemen e, havaalanına geçiyoruz. Bu arkadaş da arabadan inmek istemedi. <laughs> Şu tatlılığa bakın. Arabamızı teslim aldıktan sonra da yolda sivillerin çevirmesiyle karşılaştık ama bizi çevirmediler. Bugün paketlerimiz bitmişti. Hemen onları yeniledik. Oradan da buranın mebine gittik. Adamların çalışma saatine bakın, ne kadar güzel değil mi? Tabii arada bir karnımızı da doyuruyoruz. Sonra biz kendimizi anlamadığımız bir şekilde yapı markette parke bakarken bulduk. Ben yine ihtiyacım olmayan şeylere bakmayı seviyorum biliyorsunuz ama çok tatlı şeylerdi. Bugün hayvanlarla çok iyi anlaşıyoruz. Sebebini anlamadım. Oradan A V M'ye geçtim. Ee, çok güzel indirimler başlamıştı Kiko'da. Ayrıyeten kış indirimleri başladı biliyorsunuz. Kışın yazlık alınır. iki euroya tişörtler, yedi euroya pantolonlar falan vardı. Bu şemsiyeyi sekiz gün önce, önce kaybetmiştim. Hala bıraktığım yerde buldum. Çok mutlu oldum. Ee, eve gelip ne göreyim? Kocam yemek yapıyordu. Teşekkür ederim hayatım. Ellerine sağlık. Görüşürüz.